Durumu ve sağlık sorunları ile ilgili tayinlerde engelleri aşamayan öğretmenler bugün Ankara'da toplandı, Bakanlığı protesto etti. Protesto yöntemleri de hayli ilginçti.
Evladına Türklüğü öğretmek için.
Yerde alyanslar, evlilik cüzdanları, Milli Eğitim Bakanı maskeli nikah memuru.
Gelin.
Öğretmenlerimizin canını, nikahını ben kıyacağım.
Engelleri bir türlü aşamayanlar.
Evet, arkadaşımız da Ömer Dinçer'in gazabına uğruyor.
Hepsi öğretmen, hepsi bakanlığı protesto etti bugün.
5 yaşındaki çıkartılmasıyla umutları yeşeren.
Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen öğretmenler onlar. Özür grubu tayinlerinden mağdur oldukları gerekçesiyle toplandılar Ankara'da. Yer yine eylemlerin değişmez adresi Abdi İpekçi Parkı'ydı.
Depremzede Ömer arkadaşımıza. Kim var? Sayın Bakan Ömer Dinçer. Kendisi depremde maalesef ayağını sakatladı. Git bakalım gidebilecek mi?
Eş durumu, sağlık sorunları ile ilgili tayinlere getirilen kısıtlamaları ilginç yöntemlerle protesto ettiler.
Tabii.
Sen nerede görev yapıyorsun damat? Ben Hakkari'de görev yapıyorum. Sen nerede görev yapıyorsun gelin hanım? Tekirdağ.
Ömer Dinçer maskesi giyen nikah memuruna nikah kıydırdılar. Sembolik yarışmalar düzenlediler.
Evet, şu anda ALES engelini aştı. Evet, yüksek lisans doktora sınavlarını da geçiyor. Evet, üniversite ama önünde tabii bir set var. Kim var? Sayın Bakan Ömer Dinçer.
Tayinlerde önlerine çıkan engelleri bir türlü aşamadıklarını anlatmaya, seslerini böyle Bakan Dinçer'e duyurmaya çalıştılar.
Teşekkür ediyoruz. Yine ters o. Öğretmenim ters yöne gidiyorsunuz. Evet, engeli geçmeniz gerekiyordu. Olamaz, olamaz.